A B D Başkanı Donald Trump, Orta Doğu Özel Temsilcisi Witkoff'un Rusya Devlet Başkanı Putin'le Moskova'da gerçekleştireceği görüşmenin ardından bazı açıklamalar yaptı. Görüşmenin son derece verimli geçtiğini ifade eden Trump, savaşın sona ermesi gerektiği konusunda herkes hemfikir, önümüzdeki gün ve haftalarda da bu yönde çalışacağız dedi. Trump bu açıklamaların hemen sonra Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile de telefonda görüştü. Zelenski, Trump ile Moskova'daki temasları değerlendirdiklerini belirterek Rusya kendi başlattığı savaşı sona erdirmeli, adil bir barış istiyoruz, Rusya ateşkese daha yakın görünüyor dedi. Görüşmeye bazı Avrupa liderlerinin de dahil olduğu ve müttefiklerin ortak tutumunun vurgulandığı belirtildi. Ayrıca Putin hem Zelenski ile görüşmeye açık olduğunu belirtirken Trump-Putin hattında temaslar arttı. Gözler şimdi olası zirvenin zamanına ve olası etkilerine çevrilmiş durumda.